Sevdiği aktivite şey değil mi abi normal zamanda? Mesela ben eee, en fazla oynadığım E A oyunundan bahsedeyim en azından siz ki siz FIFA'cılar benden çok daha fazla eminim ki çilesini çekmişsinizdir E A'in. Yani e, para olmadan kapıyı açamıyorsun ya hani E A'de. Sims mesela abi, ben Sims oynuyorum yıllardır. Yemin ediyorum yani Sims dördün ek paketine para vermekten iflahım kurudu. Bak gerçekten iflahım kurudu. Oyunu çıkartıyor. seksen tane de ek paket çıkartıyor. seksen tane ek paket çıkartıyor. Yetti gale. Bakalım vallahi şu an hiç inanmadım biliyor musunuz E A'in böyle bir işbirliğine gireceğine. Hiç inanmadım. Ciddi söylüyorum. Bugün ne var oyun olarak? Aa, yanlışlığı gösterdik. <laughs> Hatta şöyle, hatta şöyle. Sevgili Batu Bozkan'la biliyorsunuz az önce Nvidia yayınındaydık. Az önce Nvidia yayınındaydık. Sevgili Batu Bozkan'a da yazacağım oyuna geçince, o da gelecek. Sevgili Batu Bozkan da gelecek. Ama daha sonrasında ben ben bir tane oyun buldum. Ben bir sürü oyun buldum. Bir tane Türk e, şey oyunu buldum abi ben. Film film şey oyunu. Bunu çok merak ediyorum. Yüklemedim daha. Bunu aşırı merak ediyorum ne olduğunu. İstanbul'da geçiyor. Tamam mı? İstanbul'da geçiyor oyun. Ee, ne denir ona? Bir şey motion, motion. Movie motion değil. Neydi bunun türü?
Kimin abonesi bu?
Türü neydi bunun? Şey de öyle.
Bu benim abonem, birazcık yaralı.
Ee, adı neydi? Adı neydi? Bana hatırlatın hadi. Tercihler yaparak ilerliyoruz ediyoruz. Gerilim diye biliyorum ben. Gerilim. Gerilim oyunu bu. Hayır ama şey şey. Gerçek insanlar oynuyor. Heh. Gerçek insanlar içerisinde oynuyor. Late Shift. Ha, Late Shift'in daha amatör yapımı ama Türk bir ekip yapmış. Türk bir ekip yaptığı için bunu aşırı merak ediyorum. Bir oyun daha buldum. Şu. Bunu da oynamadım. Çok eski bir oyunmuş ama. Please don't touch anything. Bunu buldum. Bunu da oynayacağız yakında. Yakında onu da oynayacağız. Bir sürü Türk oyunu buldum bu arada. Şu yeni çıktı. mister Prepper ama bu şey. E, nasıl söyleyeyim? E, hani biz yaparken şey oluyoruz ya böyle. <laughs> Oluyoruz ya kendi kendimize. Ama yani sohbet ederken oynamak için çok güzel oyun gibi geldi bu. mister Prepper. mister Prepper.
Bu hafta akacak, evet bu hafta çok var. Aynı zamanda kötü oyun kategorisinden bunu bulalı çok oldu ama hala oynamadık. Toilet Management. Bunu da merak ediyorum. Ne kadar kötü olduğunu merak ediyorum, en azından söylüyorum. Ya kötü mü onu da bilmiyorum tam olarak. Çünkü bazen hani böyle grafiği grafiği çok kötü oluyor. Ben içerisinde geçen hani e, olaydı muhabbetti pek bir beğeniyorum ya. Bir de şöyle bir şey buldum. Lips bir şey lips. Fire Lips. Bu oyun. Ama bu korkuymuş. Ama bu arkadaş korkuymuş. Valorant mı? Tuvaletçilik oyununda evimize dansçı mı çağırabiliyoruz? Gerçekten mi? Yani bu haftanın menüsü kabarık, kalabalık. Ee, bu haftaya bayağı sapasağlam bir menü hazırladığımı düşünüyorum. O yüzden bugün bizimkilerle bir kez daha hevesimi almak için Among Us oynuyorum. Yanına ekstradan yüksek ihtimalle ben kendim de bir oyun oynayacağım zaten tek başıma yapayalnız. Bu hafta yalnızız. Bu hafta yalnız ve tekiz. Haberiniz olsun. Bu hafta yanımızda kimseler yok. Bir de şey devam edeceğiz bu hafta. Utanıyorum, utanıyorum. Çekmemiz lazım. YouTube'da beni linç ediyorlar. Yemin ediyorum size YouTube'da ağır linç ediliyorum. Her videonun altına, her videonun altına ama sürekli olarak herkes diyor ki yazıklar olsun, utanıyorum'a devam edeceğim dedin. Şöyle dedin, böyle dedin, devam etmedin. Kitty Powers'ın yeni bölümü nerede? Habib abi ne zaman gelecek şeklinde çok fazla e, muhabbet alıyorum efendim. Bakalım hepsini çözeceğim. Hepsini çözeceğim. Bu hafta e, dolu dolu bir hafta. Bayağı yayın var bu arada bu hafta. Ah ne kadar üzülmüşsünüzdür şimdi bayağı yayın var diye. Ne kadar yıkılmışsınızdır çok yayın var diye kesin kesin. Yeni jenerasyon konsolların tanıtılmasıyla birlikte Xbox ve PlayStation arasında mücadele kızışmaya başladı. Geçtiğimiz jenerasyonda özel oyunlar açısından bir hayli geride kalan Xbox tarafı. Ya bir de şöyle e, bu yıl Tell Me Why normalde Xbox'a özel gelmeyecek miydi? Öyle konuşulmadı mı? Anam bizim ülkede komple yasaklandı oyun. Değil mi? Aşırı üzüldünüz değil mi? Çok yayın olması değil mi? Tahmin ediyorum evet. <laughs> Ne kadar yıkıldınız gözlerinizden okunuyor gerçekten. <laughs> Xbox elindeki en güçlü kız olan Game Pass sistemlerine yeni bir anlaşma imza atarak E A Play üyelik sistemini de dahil ettiğini duyurdu. Xbox Game Pass hem Xbox için yapılan hem de üçüncü parti yapımcıların oyunlarını barındıran bir üyelik sistemi. Benzer bir sistem olan E A Play ise sadece E A oyunlarını barındıran bir sistem konumunda. E A Play sadece E A oyunlarını barındırdığı için büyük bir oyun havuzuna sahip değildi. Şimdi bu anlaşmayla Xbox Game Pass alanlar E A Play'e de erişebilecek ve E A Play'e dahil olan oyunlardan yararlanabilecek. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Şey değil mi? E A Play'in içerisinde yüksek ihtimalle mesela Sims var. FIFA var. Ama mesela Sims'in ek paketleri yok. Değil mi? Yine aynı muhabbet yani. Ben Origin Access mesela ben şeyimi Origin Access'le almıştım. Ee, Sims'imi.
Bence var. Evet yok. Zannetmiyorum olduğunu. Çünkü zaten Sims'in ana mantığı, ya hatta E A'in, açık konuşalım mı? E A'in ana mantığı şu değil mi abi? Bir oyun çıkartıyor. Oyunu alıyorsun. Sonra vuruyor ek paketten. <laughs> Vuruyor ek paketten. Vuruyor oradan, vuruyor buradan yani, anladın mı? Yani yanılmadığımı düşünüyorum bu konuda. Tabii siz e, belki de daha detaylı biliyorsunuzdur. Ama yani E A'de birazcık daha para kapıyı açmıyor mu? Ben size açık konuşayım. Dümdüz Sims oynamaktan hiç kimse keyif almaz. Bak hiç kimse keyif almaz. Zaten o yüzden ne yapıyorum? Ya bir de getirdikleri ek paket de ek paket olsa yani. Oyuna ekstra ekstra mükemmel çok güzel şeyler katsa keşke. Öyle bir şey de yok ki. Ben genelde ciddi söylüyorum, modlarını yüklüyorum. Oyunun modları var, mod kullanıyorum ben genelde Sims için. Siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Mesela e, Get Famous modunu çıkarttılar. Benim en çok heyecanlandıklarımdan bir tanesiydi. Lan modu var, modu daha iyi. E A'den bahsediyoruz. E, hayret haberin devamında parayla yayınlanmamış. <laughs> Evet doğru. Ya eğer ki Sims oynuyorsanız size de onu tavsiye edeyim. Gidin modları yükleyin.
Geçen Bangkok iyi insanlarla kalisiyorum demişsin.
Devam edeceğim.